Sevgili seyirciler, Fransa Devleti'nin inşasında maddi yardımda bulunduğu ve dönemin İçişleri Bakanı olan Manuel Valls tarafından ibadete açılan cami yakılmak istendi. Oldukça ciddi bir haber bu. Ayrıntıları T R T Türk Paris temsilcisi Ömer Aydın'dan alacağız. Ömer, yanında bir konuğun var. ORIW basın sözcüsü Fatih Karakaya ile konuşacaksın. Sözü daha fazla uzatmadan hemen sana ve konuğuna bırakalım.
Selcan, teşekkürler. İşte e, şu an arkamda görmüş olduğunuz Büyük Strasbourg Camii cumartesiyi pazara bağlayan gece yakılmak istendi, bir saldırı düzenlendi. Bu camiye, caminin girişi, e, giriş kapısı e, yakıldı. E, yangın fazla büyümeden söndürüldü itfaiyelerin müdahi, e, müdahalesi e, sonrasında. Bu konuları konuşmak için yanımda da bir e, konu var. Senin de ifade ettiğin gibi e, ORIW, ırkçılık ve İslamofobi İslamofobi İzleme Kuruluşu ORIW'in basın sözcüsü Fatih Karakaya. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, önce e, ORIW'i biraz anlatalım. E, ORIW nedir, ne zaman kuruldu ve daha sonra da sözü e, bu saldırıya bağlayacağız.
Tabii ORIW iki bin on üç yılında kuruldu. İsviçre merkezi, Cenevre'de genel merkezi. Frankofon ülkelerde, yani Fransızca konuşan ülkelerde Fransa, Belçika, Lüksemburg ve İsviçre'de e, İslamofobik haberleri rapor eden ve bunu gerekli kuruluşlara, uluslararası kuruluşlara ileten bir e, sivil toplum kuruluşudur.
Geçtiğimiz ayda zaten Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi e, güz e, oturumunda e, en son raporunuzu e, yayınladınız ve burada bir e, açık oturum düzenlendi.
Evet.
Peki bu saldırıyla ilgili, cumartesi gecesi meydana gelen saldırıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Siz daha yakından takip ettiğiniz saldırıyı.
Evet, olay gece saat üçte gerçekleşmiş. E, görgü tanıkları yok tabii. E, güvenlik kameralarından gördüğümüz kadarıyla yalnız başına bir adam gelip e, rahatlıkla oraya ateş yakıyor ve e, kapıları yakmak istiyor. Kapılardan sonra da tabii caminin tamamı yanması için planlanmış bir olay. Fakat e, gör, orada e, kamera güvenlik alarmı çaldığı zaman e, itfaiye çok kısa bir sürede devreye giriyor ve ateşi söndürüyor. Olay büyümeden durduruluyor.
Peki sonrasında neler oldu? Reaksiyonlar, tepkiler Fransa'da, Fransız yöneticilerden veya Strasbourg kenti belediyesinden ne tür reaksiyonlar oldu?
Evet. Evet. Ya işin e, ilginç tarafı orası zaten. E, tabii yerelde herkes e, bu olaya tepki gösterdi. İşte bu tür şeyler olmaması gerektiğini söylediler. Belediye başkanı bir açıklama yaptı. E, Camiler Birliği açıklama yaptı. Türk e, derneklerinden, camilerinden destek e, yayınları gönderildi. Fakat yani bir ulusal e, anlamda baktığımız zaman ne başbakan, ne cumhurbaşkanı, ne bakanlar hiçbirisi buraya gelmediler. Hatta e, şu an baktığınız gibi e, hiçbir güvenlik önlemi yok.
Daha önce e, sinagoglara e, bu tür saldırılar olduğu zaman muhakkak en azından bir ay boyunca polis güvenlik şeridi çeker ve orada güvenlik önlemler alır. Fakat şu anda tekrar bir olay yoksa bu akşam hiçbir e, önlem alınmadığı için rahatlıkla insanlar yapabilirler. Yani, e, bu e, ayrımcılık da yani Fransa'da çok gözler önüne seriliyor.
Şunu sormak istiyorum. Biz de biraz önce Selcan e, röportaj yapabilmek ve olayı yerinde görebilmek amacıyla caminin içerisine çok rahatlıkla girdik. Hatta camide e, yönetim e, katına kadar girip e, e, yöneticilerle konuşma imkanımız oldu. Aslında çok rahat giriliyor. Çok rahat e, bir şekilde e, bu tür saldırılar e, düzenlenebiliyor. Burada Fatih Karakaya da bu konuya dikkat çekti. Sizin çalışmalarınızdan özetle artık son yıllarda, daha önce tabii ki yıllardır bu tür İslam karşıtı, İslamofob saldırılar oluyor. Fakat son yıllarda farklı bir mahiyete büründü dediniz biraz önceki sohbetimizde.
Evet.
Artık saldırılar direkt olarak insanı hedef hale, hedef alır şekle geldi dediniz. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Tabii. Yani önce bir rakam rakamlar vermek istiyorum. iki bin on bir yılında İslamofobik olaylar yüzde yirmi sekiz artmış. iki bin on ikide yüzde otuz dört artmış. iki bin on üçte de yüzde on bir artmış. Yani üç yıl içerisinde yüzde yetmişe yakın bir artış var İslamofobik olaylar. Yalnız bu rakamlar e, biraz dikkat etmek de gerekiyor. Çünkü insanların çoğu sözlü saldırılarda bu olayları İslamofobi ile mücadele eden derneklere bildirmiyorlar. Çünkü hiçbir hukuki süreç işlemiyor daha sonra veya polis e, failleri bulamadığımız için dosyayı kapatıyoruz diyor. Dolayısıyla yani iki bin on üç yılında üç yüze yakın olay olmuş. Bunu tahminlere göre altı yüz falan olarak tahmin ediliyor. Ve işin en ilginç yanı son yıllarda yani direkt cana kast edilmeye başlandı. Geçen sene Paris'te e, hamile bir Türk bayan bebeği e, saldırıya uğradı ve bebeğini kaybetti. Yani bu tür olaylar gitgide çoğalıyor. Daha önceden işte e, pis Araplar dışarıya diye Türk camilerine de Araplar diye dışarı diye yazıyorlardı veya çöpleri yakıyorlardı. Şimdi direkt yani e, insanı öldürecek şekilde, cana kastedecek şekilde camilerin kendilerini yakmaya başladılar. O domuz, ölü domuz başı koyma işlemlerini bitirdiler. Şimdi insanları öldürmeye çalışıyorlar ve hala ne hükümetten, ne Cumhurbaşkanlığından, ne diğer siyasilerden bu konuda önlem alacak hiçbir şey yapılmıyor ve İslamofobi bir suç olarak sayılmıyor. Yani isteyen istediği gibi eleştiri dozunu aşarak insanları öldürülebileceği imasını vermeye başladılar.
Peki, çok teşekkürler. Umarız e, özellikle Fransa'dan, Fransa Devleti yöneticileri de son yıllarda, son dönemde oldukça e, artış gösteren İslamofobiye karşı gerekli ve ciddi e, önlemleri alırlar. E, Fatih Karakaya, ORIW Irkçılık ve İslamofobi e, Gözetleme e, Kuruluşu'ndan basın sözcüsü Fatih Karakaya e, konuğumuzdu. E, Selcan, söz yeniden sende.
Peki Ömer, e, güzel bir röportajdı. İslamofobi bir suç olarak sayılmıyor dedi aslında konuğun, ki en vahim tarafı da bu aslında röportajın. Fatih Karakaya'ya ve sana teşekkür ediyoruz. Bir başka haberle devam edeceğiz sevgili seyirciler. Biz bu konuyu